Herkese merhaba. Aa, bu veganlar ne yiyor'dan hepinize merhaba. Yanlış.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
<laughs>
Ee, bugün bir yandan bulaşık makinesi çalışıyor. Tıngır mıngır. Yapacak bir şey yok. Ben elma soyuyorum. Yeşil değil kırmızı. Neden? Çünkü daha tatlı diye. Çünkü ne yapacağım söylemeden konuya girdim. Ben bir tane tatlı denemesi yapmıştım. Aslında kurabiye yine okara kurabiyesi yapacaktım. Ondan sonra işler çığırından çıktı. İşler çığırından çıkınca dedim ki o zaman bu bir brownie olsun. O yaptığım brownie'den ziyade mozaik pastaya benzedi. Ben dedim ki ya birazcık şeydi yani, sertti ama inanılmaz güzeldi. O zaman dedim ben dedim ee, biraz daha sulu ıslak bir e, kek yapayım. Brownie gibi. Bir tane daha brownie tarifimiz vardı zaten. Onu da koyarız sağa sola. Bu o biraz daha böyle bademli falan da çok güzeldi bu arada, inanılmaz güzeldi. Bal kabaklıydı. Bu sefer meyve olarak kırmızı elma dediğim gibi, isterseniz ne bileyim ayva falan fişman da kullanabilirsiniz. Ee, bunları soyduk. Bu kekimizde neler olacak? Fırınımı açtım. iki yüz derece şu anda ısınıyor. Okara kullanmıştım. Okaram. Evet. Geçen hafta yaptım. Bir şey olmuyor bu arada buzdolabında, böyle kolay e, bozulan bir şey değil. E, onu kullanacağım. Şöyle bakın birazcık yumuşakçasına. Önce bir bakayım mı kaç grammış bu. Bu baya böyle iki üç top kadar var. Şundan bakayım. Fırladım. Çok merak ettiğim için bakacağım. Vallahi dört yüz, dört yüz kırk gram. Bayağı bir de var. Hepsini kullanacağım. Şunları şuna koyalım. Zaten hepsi birbirine gireceği için sıkıntı yok. Böyle bir leğen gibi bir şey de yapıyorum. Top top bakarsak bakalım ne kadarmış. Kaç dedim? dört yüz kırk mı dedim?
dört yüz kırk dedi.
Bir top. İki top, üç top. Üç top dondurma gibi. Üç top okara. Geçen çektirmemiştim yulafı. Bu sefer bu sefer çek çektirmeyeyim.
Boş ver ya, ne çektireceksin ya.
Allah çektirmesin ya.
Ne uğraşacaksın?
Şimdi bir paket yulafım var. Bu bakalım kaç gram. Ay bu da iyice grama verdi kendini demeyin. Paket zaten beş yüz gram. Bakalım ne kadarını koyacağım. üç yüz otuz beş. Yani yarısından fazla. Bitti. Bunu da koyacağım. Çektirme dedin, çektirmiyorum.
Çektirme, boş ver.
Çektirmiyorum. üç yüz otuz. Şimdi
Yok ya, hazine mi arıyorsun oğlum? Yok orada bir şey. Aa.
arkadaşlar, arkadaşlar Elma, üç adet elmamı rendeleyeceğim.
Aa.
Islak bir dokusu olsun diye. Çünkü bu ikisini yapınca mozaik gibi oluyor. Hemen rendeleyelim. Bugün cumartesi. Bu videoyu koyduğumda kim bilir belki yarın falan koyarım, bilmiyorum.
Belki de.
Benim sağım solum belli olmaz. O kadar çok video birikti ki ve biriken videoların hepsi, ya çoğu şey, bir tane bazlama videosu var. on beş gündür ekmek yemiyorum ama o videoyu koyacağım. Ama yemiyorum. Eskiden çekmişim. Bu ara pek yoğun olduğum için ağırlık veremedim YouTube'a. Çok üzgünüm öncelikle.
O ne kadar kolay rendeleniyormuş elma o.
Evet, ben her sabah yulafa elma rendeliyorum bir tane.
Evet biliyorum. Bana tarçın koyma ama tarçın koyuyorsun galiba.
Tarçın çok seviyorum.
Benimkine koyma.
Neden?
Çünkü biraz böyle yakıyor gibi böyle benim genzime. Yakmıyor da hem çikolata hem tarçın şey oluyor, bir garip oluyor.
Buna da koyacağım.
Tamam.
Çünkü önemli olan
Çünkü ben koyma dediğim için.
hem sen koyma dediğin şey, hem de ben seviyorum ve bence tarçın aşırı yakışıyor. İstemeyen koymaz.
İstemeyen koymaz, evet.
Ben istiyorum.
Mesela ben yapsaydım koymazdım.
Siz de koymayabilirsiniz.
Ama sonuç olarak sen yapıyorsun ve koyacaksın.
Aynen.
İşte bu kadar.
İkinciyi de rendeledik. Şey, Trendyol'dan tanesi on liraya Alpro, Alpro'lu, Alpro sütler aldım. Biliyorsunuz çok fazla normalde. Ama hepsinin tarihi yakın geldi. Fırsat bu fırsat, onları değerlendiriyorum. Hem her gün sütlü kahve içiyorum.
Hmm.
Oh diyorum, zenginlik kardeşim ya.
Oh.
Ama bitince, ya indirime girince alıyorum valla, tadını da çıkıyorum. Peynirler de öyle, indirime girince alıyorum. Şimdi almak istemiyorum, zaten biraz var. O bize fazla fazla yeter. Bunları da rendeledim. üç tane küçük kırmızı elma. İsterseniz daha çok veyahut daha az. Ya böyle gramaj gramaj vermeme gerek yok. Siz kendiniz istediğiniz kıvama gelene kadar nasıl bir kıvam istiyorsanız öyle yapın ya. Çok da takılmayın gramajlara ya. Çok önemli değil. Her türlü güzel bir şey çıkıyor.
Ki normalde pastacılıkta gramajın gramı gramına çok ne kadar önemli olduğunu.
Çok önemlidir. Ama biz pastacı değiliz.
Evet.
Buna şeker yerine pekmez koyacağım ve birazcık Hindistan cevizi baharatı. Şöyle gelişini şöyle üzerine serpiyorum. Hatta hepsini koydum. Tamam mı? Tarçın.
İnşallah, inşallah olur yani bu.
Ay çok güzel olacak. Yaptım daha önce ama biraz tarçın koydum şöyle. Pekmez koyalım. Bakalım ne kadar koyacağız.
Bakalım.
Geçen şu kadar koymuşum.
Oha. Hepsini mi koyacağım?
Hayır canım, hepsini koymayacağım. Şu kadar derken o anki kadar. Şöyle yine kafanızda üçe bölün. Biraz daha koyun. Ya şimdi şey, Hindistan cevizi baharatı da tat veriyor. Bayağı bir koyduk işte.
Hindistan cevizi tozu.
Ya ben baharat diyorum. Niye bilmiyorum. Öyle diyor. Evet. Biraz yağ olarak tahin kullanalım. Hop. Hop. Onu da koyduk.
Şu an bir bulamaç. Bu sefer bir yandan da sütümü kaynatacağım, tamam mı? Çünkü hem sıcak süt üstüne hem de altına koyacağız. Hemen ocağımızı altını şunu, şunu açalım, tamam, bu olur. Açtım. Öncelikle bu yarısı bunun şu anda var. Hemen yarısının hepsini koyacağım. Geçen böyle istedim ıslaklıkta olmadı. Bu sefer ıslak olsun istiyorum. Yarısını koydum ama biraz daha koyacağım. Diğerini açıyorum. Nasıl olsun?
Kakaomuz yok mu ya?
Kakao var. Onun yerine içinde çikolata parçası eritiyorum.
Tamam.
Ee, A yüz birden alıyorum damla çikolata. Şimdi bu sütün tarihi geçmeden devam ederiz. Bir, bir litre koyduğum gibi düşünebilirsiniz. Yarım yarım. Bunun içine hemen bir paket çiko. Aa, yiyeceğim mi? Al düşenleri vereyim sana. iki, üç. Bir paket çikomuz koyduk. <laughs> Sana yeter o kadar. Geçen tefali şeyle karıştırdığım için kimilerinizin içi gitti. Haklısınız çünkü şeyle, çırpıcı telle bir şey oluyormuş. Aha! Şimdi biraz daha Hindistan cevizine ihtiyacımız var. Hemen yine A yüz bir. Ya arkadaşlar, devir ekonomi devri. Biraz daha Hindistan cevizi baharatı koyuyorum. Böylelikle sade sütümüz oluyor size. Ee, Hindistan cevizli süt. Çünkü beyin bedava. Bu çikolata birazdan eriyecek. Nasıl görünüyor?
Böyle.
Çikolatamız eriyecek. Bu arada daha da çikolatalı olmasını istiyorum. O yüzden bitter o şeyi verecek ama biraz da e, ham kakao koyacağım. Bunlar da pahalı oluyor. Bunları da indirime girdiğinde alıyorum. İndirime girince mesela iki tanesini atıyorum elli lira mı? İki tanesini elli lira vermiştim. Bayağı oldu alalı. Yoğunluğunu arttıracağım şimdi. Hem bitter hem kakaoyla. Bu kakao gerçekten bunu yiyince diğerlerinin tadı bir garip geliyor. Şekerli falan geliyor. Bu böyle ham yani. Bildiğim müthiş. Mükemmel. Bu arada on beş gündür yemiyorum asla ekmek. Bir kere misafirliğe gittim. Misafirlikte bir avuç makarna yedim. Misafirliğe gidince biliyorsunuz umduğunu değil bulduğunu yiyeceksin.
Sayılmaz.
Sayılmaz ve çok az yedim ya. Gerçekten az yedim. Normalde ben yarım paket falan yiyorum tek başıma. Bu arada topaklandı. Öncelikle takipçimden özür dileyerek çok dibine değdirmeden şunu karıştırmam lazım.
Çok dibine değdirmeden tencerenin içine eriyorum.
Topaklanmasın.
Kes sesini. Kes sesini.
Tencereyi böyle mahvediyorum. İşte birazcık da şurasını mahvedeyim. Birazcık da burasını çizeyim.
O zaman biz şeyli alalım. Plastik şeyle.
Oh.
Değdirmiyorum altına.
Oh.
Altına değil. Çok güzel koktu.
Yeter artık.
Çikolata. Bunu içebilirsiniz bu arada böyle yapıp. Hiçbir şey olmaz. Evet. Bu böyle fokurdayacak şimdi. Birazcık içine sinsin. Çok da aşırı yapmama gerek yok. Kapatın altına. Çok böyle fokurdamasına gerek yok. Çünkü istediğim gibi zaten bir araya geldi bu. Kenara koydum. Buraya geldim. Bunu karıştırıyorum. Şöyle. Pembe leğenim nasıl?
Pembe leğenin süper.
Artistik değil. Bunun birazını buna koyacağım. Sıcak ama inşallah plastiğe bir şey olmaz. Yarısını buna koydum. Güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırayım ki o karalar bir bütün halinde kalmasın. Bu arada hani bu buna yeter mi? Yetmez, buna biraz daha süt koyacağız. Ay, o bitmiş. Çünkü yulafların da ya kısacası bir litreden biraz daha fazla süt harcıyor. Ama bu da çok malzeme işi oldu.
üç kilo brownie çıkacak. Sonuç olarak.
Yok be, borcamı kaplayınca olacak işte o kadar. İyice karıştırıyorum. Neler koyduk? Tarçın, Hindistan cevizi. Ondan sonra bitter çikolatalı, Hindistan cevizli, em, kakaolu süt karışımı, elmalar, yulaf, okara. Okaranın da protein aşırı çok değilmiş bu arada. yüz gramında iki gram protein varmış. Ben geçen baktım, birazcık üzüldüm. Ay.
Artık daha ne olsun zaten soyanın bütün protein her şeyini kullanıyor yani.
Evet. Bakın çok güzel. Yumuş yumuş bir kıvam aldı. Yakından çekiyor musun? Ya böyle cıvık, çok cıvık değil ama yumuşacık. Yani fırına girdiğinde artık şey olacak şekilde. Geçen sen çok beğenmiştin. Benim de hoşuma gitmişti. Birazcık kuru üzümüm var. Bunları çıkaralım içinden. Güzel geliyor şey. Tat olarak çok güzel oluyor. Arada böyle tatlı dokunuşlar. Kuru üzümlerimi de attım. Eşit dağılması için karıştırmaya devam ediyorum. Elmalar tat verecek, pekmez tat verecek, kuru üzüm tat verecek. Şeker meker gerek yok. Yulafı öğütebilirsiniz. Böyle istemezseniz. Biz böyle istedik. Biraz şey koydum. Ee, ne derler? Tahin koydum. O yağ verecek ama birazcık dibine Hindistan cevizi de koymak istiyorum. İyice güzel olsun. Ve burada katı olduğu için elimle yapacağım. Ellerim tertemiz çünkü tertemizdir benim elim.
Müthiş.
Mükemmel. Yanlarına da yapın. Hani keserken rahat olsun. Arkadaşım da bana şey aldı. Fırça aldı ama gördüğünüz gibi Hindistan cevizi yanı yapacağım en iyi yöntem şu an bu. Ellerinizde kalmasın. Ben bunları da aşırı indirime girdiğinde alıyorum. Çünkü her şey çok pahalı. Çok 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 pahalı olduğu için. Burayı bir güzel yağladık. Gelelim fasulyenin faydalarına. Kıvamı yine istediğim gibi belki yumuşacık olmayacak çünkü sıvı ve akışkan değil. Ama güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Sıkıntı yok. Şöyle bir yayalım. Diğerinden daha yumuşak oldu. Bam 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 bam. Bu arada hani şey okara koymayabilirsiniz. Yine bunu böyle yulaf şey ne o? Elma falan yine bu yumuşaklık olur. Süt, müt, kakao girdi miydi? Bu iş tamam.
Sütü mütü de koydum muydu?
Sütü bir de koydum muydu? Tatlımız hazır olacak. Evet, bunu da şöyle koyalım. Birazcık şöyle her yere oturtalım. Bu herhalde çatlamaz içeride. Aslında açmadan koymak lazımdı ama biraz geç kaldık. Hamur işte değil çok ama sayılır. Evet, koyuyorum fırına. iki yüz, iki yüz derece fanlı fırında yapacağım.
Kaç derece?
Evet, buraları toparlayalım. Sonra sosumuzu üzerine yedirirken tekrar bir araya geliriz.
Toparlayalım değil.
Toparlayayım.
Toparlayayım.
Evet, bu sefer ben toparlayayım. Bugün her şeyi sen yaptın.
Hayır, her şey yapmadım.
Dinlenmeyi hak ediyorsun.
Yeter artık.
Böyle cam şeylerinize koyun baharatlarınızı. Güzel olsun.
O zaman piştiğinde görüşürüz.
Görüşürüz. İşte burada. Biraz böyle yanlar şey gibi duruyor ama hiçbir şey yok.
Oo.
Şimdi arkadaşlar böyle tatlıların olmaz. Bu arada bir saate yakın tuttum. Şu an hala birazcık şey gibi, yum-, fazla yumuşak gibi. Ama bunlar bir gün dolapta dinlenince, yani soğuyunca dolaba koyacaksınız. Ondan sonra bu yulaflar daha da sıkılaşmaya başlayacak. O yüzden sıkıntı yok. Yani yapar yapmaz yemeği hedeflemeyeceksiniz. Biz de şimdi yemeyeceğiz. Sabah yiyeceğiz. Yediğimizde sabah zaten. Gün, gündüz olacak biz çekerken. Hemen. Sen burayı yeni temizlemiştin.
Seni var ya döveceğim artık. Döveceğim bu kadını ben artık.
Bir tane. Hemen sosumuzu koy.
Yeter artık be. Yeter artık be sakar kadın.
Allah'ım ya, neden böyle oldu arka arkaya?
Sivicim normalde bir sakar değilsindir sen. Niye böyle oldun? Bugün sen birkaç bir şey de düşürdün falan ha.
Aa. Düşürdüm mü?
Düşürdün ya. Bıçağı falan düşürdün yere.
Bakın. Aa, bıçağı düşürdüm az kalsın. Kendim bıçaklıyordum. Şimdi bu e, beyaz beyaz şeyler üzerinde biriken Hindistan cevizi bu arada. Ben bunu iyi açamamışım. O yüzden şey olmuyor. İstediğim gibi yedirmiyor. Kenarlarından tutmayın benim gibi.
Sen bugün bugün sen birazcık dikkatsizsin.
Bugün bende iş yok.
Bugün sen dikkatsizsin biraz.
Bugün ben biraz dikkatli. İyice böyle bir ezeyim bunları.
Es es.
İyice böyle. Seninle bir dakika dökülüyorsa sola. İyice ıslatalım, vıcık vıcık olsun. Bir dakika siliyor.
Sanki çok fazla var ondan.
Sütten mi?
Evet.
Biraz fazla var. Aa, sevdiceğim dökülüyor.
Tamam, bence yeter bu kadar buna.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz çok iyi yapıyorum her şey. Mutfakta bir genius. Bu arada pürüzsüz olmasını istiyorsanız siz çektirin. Bunlar böyle oldu biraz. Konuşamam.
Tamam, bu böyle kalsın artık.
Seyircim sen bana karışma.
Sen bana karışma. Bu böyle kalsın diyor isem eğer, bu böyle kalacak artık.
İçine girsin.
Anlatabiliyor muyum sana derdimi?
Seninle buluşmamız. Şunun tadına bakayım bari içinde.
Hiç bari.
Bir bakayım nasıl olmuş. Bir dakikada geçti.
Heh, bir de onun üstünde hep her yere dök.
Ama dökmedim.
Ey yavrum benim be.
Hmm. İçmen lazım. O kadar güzel ki.
İstemiyorum, hiç istemiyorum şu an. Şu an hiç istemiyorum Tişkov. Şimdi daha yemek yedik. Daha yemek yeri üç saniye oldu. Şiştik.
Oh.
Sana gomaz.
Her yerine iyice geçmiş midir sence?
Bilmem.
Dediğim gibi bu Hindistan cevizi görselini istemiyorsanız bilen mikserle çektirin. Ben bakacağım, eğer emerse biraz daha ilave ederim. Şimdilik bu görselde kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın artık bu.
Mühim olan ne?
İnsanlık.
Hayır.
Ne?
İnsanlığı boş ver. Mühim olan ne?
Yapmak, yarışmak, katılmak, denemek, başlamak, bitirmek.
Hayır. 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 Onu da boş ver.
Ne?
Mühim olan ne?
İnsanlık değilse ne?
İnsanlık hiç önemli bir şey değil.
Ne ne?
Mühim olanı sen bulacaksın.
<laughs> Ben biraz bunu düşüneyim.
<laughs> Hayır. Mühim olan tadı.
Ne? Ha, tadı.
Değil mi?
Evet, mühim olan tadı.
Değil mi?
Ama bunu şu anda karar veremeyeceğiz.
Uhu. Uhu.
Bunu sakın koymayı unutmayın dolaba. Şimdi bu daha yeni çıktı. iki saat falan böyle dinlensin şu şekilde.
Şu şekilde.
Ya şu an şeklinde hiçbir hayır yok.
<laughs>
Geçen sefer daha da şekilliydi. Ama var ya şu sütün tadı çok güzel olmuş. Çikolata Hindistan cevizi mükemmel olmuş. Biraz fazla. Ama bunu hiçbir şey...
Ben sana diyecektim onu. Sen normal süt döktün ya, keşke bundan diyecektim, birazcık daha dökseydin diyecektim. Ama sonra sen bana diyecektin ki sakın benim işime karışma diyecektin.
Aynen öyle. İyi ki karışmamışsın.
Aynen, keşke karışsaydım.
Neyse arkadaşlar, bu şu an karanlık, ışıklar yanıyor. Ertesi gün ışıklar yanmadığında görüşürüz yani bir üç saniye sonra. Nerede olmuş? Hazır mıyız? Ertesi gün oldu. Nasıl ama?
Yaklaşık üç saniye sonra.
üç saniye sonra aynen. Şimdi bu çok güzel bir şekilde bak sıkılaşmış, dün böyle değildi. Tamam mı? Sıkı şu an.
Tamam.
Tamam mı? Anladın mı?
Anladım.
Yulaflar şişmiş.
Oh.
Yani şeydi.
Oh.
Biraz daha şöyle şekillendirelim.
Oh.
O, o yüzden sıkıntı.
Oy oy oy. Oy oy oy.
Oy oy oy.
Oy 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 oy.
Hemen tadıyorum.
Oy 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 oy.
Huzurlarınızda. Öncelikle şöyle gösterelim.
Evet.
Bol çikolatalı, bol malzemeli, elmalı, pekmezli.
Malzeme olsun.
Hmm. Elmalı tartlar olur ya.
Hı.
Onu düşün.
İşte onunla hiçbir alakası yok. <laughs>
<laughs> Onunla çarp.
Çarpmayacağım, ben de yemek istiyorum artık. Tamam, bana da koy.
Elmalar fırlamış.
Video burada bitmiştir.
Hmm. Sen de tat. Hmm.
Ben de tadayım.
Bir dakika. Koyayım sana.
Sahilinden öteye gidiyor. Hmm.
Allah karardın. Karar. Kapkaranlık şu an. Nasıl?
Elmalı tart var ya.
Ya yürü git ya. Benim şeylerimi çalma.
Onunla hiçbir alakası yok.
Ya hayır, mükemmel oldu. O kadar iyi ki. Beğendin mi?
Çok güzel.
Aşırı güzel değil mi?
Evet, şimdi bırak da yiyelim bunu.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gözüküyor muyum? Mutlaka deneyin, çok güzel. El, hmm, okara koymak zorunda değilsiniz. Ben elimdekini değerlendirdim. Çok lezzetli. Dolaba girip çıkmasını bekleyin. Ona bir şans verin yani, dinlensin. Öpüyoruz. Biz şimdi gömülelim biraz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.